Merhaba, Maltepe Üniversitesi Öğrenme ve Öğretme, Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin hazırladığı Uzaktan Eğitimde Ders Öğrenme Amaçlarımızı Nasıl Belirlemeliyiz başlıklı eğitim videomuza hoş geldiniz. İlim, ilim bilmektir der Yunus Emre ve devam eder. İlim, kendin bilmektir. Gerçekten niye öğretiyoruz? Öğrencilerimiz ne öğrenmesi gerektiğini biliyorlar mı? Biz neyi, niye öğrettiğimizi açık ve net bir şekilde açıkladık mı? Bu videomuzda öğrenmenin amaçlarını nasıl belirleyeceğimizi konuşacağız. Amaç belli. Öğrettiğimi öğrenmeleri demeyin. Öğrenmenin amacı sadece ne öğrettiğinizle ilgili değil. Dünya sosyal, ekonomik, kültürel olmak üzere büyük çaplı dönüşümlerden geçiyor. Eğitim artık derslerin süresiyle kısıtlı değil. Döngüsel bir işleyiş var, bitmeyen bir süreç. Bu nedenle sadece öğrencinin değil, eğitimcinin de kendisini sürekli yenilemesi, amaçlarını gözden geçirmesi gerekiyor. Peki nedir öğrenmenin amacı? Öğrenme amaçları, akademik dille anlatmak gerekirse, öğrenme kazanımları veya çıktıları, öğrencinin dersin sonunda ne bildiğini, ne anladığını, ne yapabildiğini saptamak demek. Yüz yüze eğitimde olduğu gibi uzaktan eğitimde de tüm eğitim süreci bu amaçlara göre kurgulanıyor. Yani ister içerikler, sınavlar ve ödevler olsun, ister etkinlikler ve forumlar, tamamı dersin kazanımının ne olacağına göre, bu sorunun yanıtına göre şekilleniyor. Bu yüzden öğrenme amaçlarının net bir şekilde belirlenmesi eylem planının ilk adımı. Net ifade edilmiş öğrenme amaçları sayesinde öğrenciler dönem sonunda neler yapabilecekleri konusunda bir fikre sahip olur ve öğrenme etkinliklerini niye yapması gerektiğini anlar. Peki ders öğrenme amaçları nasıl belirlenir? Ölçü ilk şart. Ölçülebilir amaçlar belirlemezseniz amacın amacı olmaz ve amaçlar mutlaka test edilebilir, sınanabilir becerileri ölçmeli. Öğrenme amaçlarının belirlenmesinde Bloom'un bilişsel beceriler sınıflamasından faydalanabilirsiniz. Taksonomi, canlıların sınıflandırılması ve bu sınıflandırmada kullanılan kural ve prensipler demek. Yunanca taksis düzenleme ve nomos yasa sözcüklerinden türetilmiş. Öğrenme amaçları için kullanımı ise Benjamin Bloom'un eğitsel hedeflerin taksonomisi olarak açıkladığı çalışmasıyla başladı. Bildiğimiz gibi öğrencilerin algı ve öğrenme yapıları değişken, üstelik gelişebiliyor. Amaçsa öğrenmeyi en üst düzeye çıkarmak. Taksonomi bu hedefleri ayırmaya ve gruplandırmaya yarıyor. Zaten öğrenme amaçlarını belirlemek eğitimcinin işi. Bu nedenle bilişsel becerileri en alttan en üst düzeye doğru sıralamakla işe başlayabilirsiniz.
En sık yazılan ve genellikle en az zorlanılarak gerçekleştirilen öğrenme amaçları hatırlama düzeyindeki amaçlardır. Bilgileri okumak, akılda tutmak, gerekirse ezberlemek öğrencinin bu amaca yönelik görevlerini tanımlar. Hatırlama, en alt düzeyde bulunan bilişsel beceri çünkü öğrencinin okuduğu, izlediği, dinlediği bilgiyle ilgili zihinsel bir katkı yapmasına gerek yok. Öğrettiklerinizi tarif etsin, yinelesin, saysın ya da tanımlasın yeterli. İkinci aşama ise anlamak. Confucius ne demiş? Öğrenen ama düşünmeyen kaybolur. Anlama, öğrendiğini düşünmek demek. Bilgiyi en azından en temel düzeyde yorumlamayı sağlayan bilişsel beceri düzeyi. Öğrencinizden en azından anlamasını bekliyorsanız, ilişkilendirmesi, ayırt etmesi, açıklaması, belirlemesi, örneklemesi gibi becerileri talep etmelisiniz. Ancak üniversite düzeyinde öğrenme amaçlarının hatırlama ve anlama düzeyinde kalması elbette çoktur tercih ettiğimiz düzeyler değil. Artık öğrencilerimizin daha üst düzey beceriler sergilemelerini beklemeliyiz. Geldik piramidin ortasına, uygulamaya, analiz etme ve değerlendirmeye. Uygulama, öğrenilen içeriğin kullanılması anlamına gelir. Yani hesaplama, tahmin etme, taslak çizme, çözme gibi becerilerin kazanılmasını amaçlamalısınız. Analiz etme ise bilgileri parçalara bölmeyi, bu parçalar arasındaki ilişkileri, örüntüleri keşfetmeyi ve yorumlamayı ifade ediyor. Analiz etmek için çözümlemek, karşılaştırmak, sonuç çıkarmak, farkları bulmak, tartışmak, hesaplamak gibi edimlere, faaliyetlere başvurabilirsiniz. Değerlendirme ise yargılama demek ve doğru ölçütleri seçebilme becerisi. Bu düzeyi amaçladığınızda öğrencinin hem bilgiyi hatırlayıp anlamasını hem de analiz etmesini beklemiş olacaksınız. Bu nedenle bu en üst düzey bilişsel becerilerden biri kabul ediliyor. Değerlendirmeyi nasıl yaptığınız da önemli. Değer biçmek, ölçmek, denetlemek, yargılamak, derecelendirmek, değerlendirmek, sonuç çıkarmak. Bunlar değerlendirmenin anahtar mekanizmaları. Ve geldik en üst bilişsel beceriye, yaratmaya. Öğrenmenin eyleme geçmesine izin vermeye. Öğrendiklerini anlayabilen, analiz edebilen, değerlendiren öğrencinin artık ortaya yeni bir ürün koyması gerektiğini düşünüyorsanız, öğrenme amaçlarında en üst düzeyi hedefliyorsunuz demektir. Bunun için öğrenciden üretmesini, önermesini, tasarlamasını ya da yapılandırmasını istemelisiniz. Peki tüm derslerin ve eğitimcilerin hedefi en üst düzeye ulaşmak mı olmalı? Yanıt net, elbette hayır. İdeali, öğrenme amaçlarının belirlenmesinde orta ve üst düzey hedeflerden birinin seçilmesi. Her seferinde zirveye çıkmak söz konusu değil yani. Nihayetinde üst düzey beceriler kendinden daha alt düzeyde bulunan becerileri de kapsıyor.
Öğrenme amaçlarında alt düzey becerilerden çok elbette orta ve üst düzey beceriler hedeflemek doğru olan. Ancak her dersin yaratıcı bir ürün ya da fikir geliştirmeyi sağlaması söz konusu olmayacağı için dersin içeriğiyle uygun bir amaç belirlemek gerçekçi bir yaklaşım olur. Öğrenme amaçlarını dönemin başında öğrencilere ilan edin. Ders izlencesine amaçlarınızı yazın. Böylece öğrenci yol haritasını çizebilir, kendisinden beklenenleri anlayabilir. Bu amaçlara uygun bir değerlendirme yapacağınızı da belirtin ki belirsiz ya da bulanık bir alan kalmasın. Öğrenciler ölçme ve değerlendirmelerle karşısına bu amaçlarla uygun sorular geleceğini bilsin. Ayrıca her adımda olduğu gibi amaçların belirlenmesinde de gerçekçi olmak çok önemli. Örneğin her etkinlik ya da ödev dersin amacında yer almayabilir. Öğrenci her ayrıntıyı amaçtan saymamalı. Bu yolda öğrencilere yapabileceklerinden fazlasını yükleyemeyeceğimiz gibi kendinize de imkansız hedefler belirlemeyin. Malum hayallerin de sonu yok. Sınavı geçmeleri, iyi not almaları asıl amaç değil. Amaç öğrenmeyi öğrenmeleri olsun. Öğrendiklerini anlasın, uygulasın, analiz etsin, başka fikirler yaratabilsin, sınır tanımasın. Dersinize katılan tüm öğrencilere ilham olmanız dileğiyle.